Siyez ekmeği yemiyor, başka ekmek almak lazım. Dün akşam kerevizi de yemedi zaten.
Allah Allah, ne demek o ya? Yiyecek tabii ki. Paşam. Tavizi yok. Hele böyle bir zamanda iyi beslenecek.
Ha evet, taviz yok. Ben undan şekerden uzak dursun diye markete götürmüyorum. Sen eline kurabiye tutuşturuyorsun.
O kurabiyede şeker yoktu.
Ya nereden biliyorsun şeker yoktu? İlay söyledi yok. Öyle pahalı pastanelerde satılınca sağlıklı mı oluyor?
Efendim? Evet benim, buyurun. Tahsin Hoca İstanbul'a mı geliyor? Evet. Tamam. Tamam, siz bana mesaj atın, ben sizi gündüz arayacağım. Tamam mı? Çok teşekkür ederim, sağ olun. Bizi ne kadar mutlu ettiğinizi size anlatamam. Çok teşekkürler. Sağ olun, iyi günler. Tahsin Hoca İstanbul'a geliyormuş, Deniz'i ameliyat edecek.
Allah'ım! Allah'ım sana şükür.
Ne yapıyorsunuz?
Oğlum, oğlum, yavrum benim. Oh bir tanem, canım oğlum benim, bir tanem size.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi gelecek ve ameliyat edecek, hepsi bu değil mi?
Parasını vereceğiz, edecek. Evet, ameliyat oluyorsun.
İrfan, bizim başka şansımız yok. O parayı vereceğiz biliyorsun değil mi?
Şirketin kasasında para var, sen merak etme. Egemen'e ben gitmeden vermiştim. O bizim işimizi görür. Oğlum, tamam hallettik her şeyi. Bitiyor, bitiyor. Oh Allah'ım şükürler olsun.
Alo, ne haber? Toplantıda falan değilsin değil mi?
Yok değilim, dışarıdayım.
Ya evde duramadım, afakanlar bastı. Ne yaptınız, yatırdınız mı parayı?
Daha değil.
İrfan bak, bugün 5'e kadar vaktimiz var. Yatırdık yatırdık, yatıramazsak iptal ederler.
Biliyorum, hala vakit var.
Tamam peki, görüşürüz. Anneciğim babam müsait değilmiş. Gel gidelim.
Deniz!
İlay?
Sen beni görmeye mi geldin yoksa?
Evet.
Allah'ım hoş geldin. Oh, oh.
Oğlum, babanı ziyarete geldik. Şimdi eve dönüyoruz. Hadi anneciğim.
Deniz, dün gece internet sitesini didik didik ettim. Sonunda çok güzel bir maket gemi buldum. Çak! <laughs>
İlay, ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Yapma.
Ne yapayım mesela? Kötü mü davranayım? Ha? Neden benden bu kadar korkuyorsun? Kendine, ailene güvenin bu kadar mı zayıf?
Güven? Hiç de değil. Eskisinden çok daha güçlü. Bana buralardan bir şey yapamazsın İlay. Hadi bebeğim gidelim.
Deniz! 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 Deniz oğlum! Oğlum! Gel! İlay!
Ne oldu?
İlay! İlay kapıyı aç! Oğlum kendine gel!
Ne oldu?
İlay kapıyı aç!
Ne oldu?
Hızlı hızlı ol! Daha hızlı ol İlay!
Tamam, tamam, tamam.
İrfan, İrfan hemen gelmen lazım. Hastaneye gidiyoruz.
Ne duruyorsun? Açsana kapıyı.
İlay Hanım, hanımefendi için izin almamız lazım.
Açsana bir adam! Kör müsün?
Yalçın Bey'i arıyorum.
Tamam. Bak aç o kapıyı, parçalarım seni. Anladın mı? Yürü.
İlay hızlı, İlay hızlı çabuk ol. Ne olur, ne olur çabuk ol.
Tamam, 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 tamam.
Yetiş de bize oğlum.
Efendim? Ne oldu? Ne oldu nasıl? Oğlum. Yavrum.
Kaçırma gözünü bak.
Deniz.
Bak bu senin eserin Egemen. Anladın mı? Ya sen bu çocuğun bir tane şansı vardı. Sen bunu elinden aldın Egemen.
Süleyman'dan parayı sen iste.
Ne Süleyman? Ne? Ne Süleyman? Süleyman aptal mı? Benim parayı İrfan'a vereceğimi anlamayacak mı? Bir sen mi akıllısın ya? Ya sen o çocuğun gözüne yüzüne bir kere baktın mı? Sen ne ara bu kadar vicdansız oldun?
Bu atakları sıklaşabilir biliyorsunuz. Önüne geçemeyiz. Deniz güçlü bir çocuk. Çabuk toparladı. Ameliyatı da iyi geçecek inşallah. Doktorlarımıza istediğiniz zaman danışabilirsiniz. Deniz'in iyi olabilmesi için elimizden geleni yapacağız. Emin olun. Bu arada Tahsin Hoca gelene kadar sizi de hastanemizde rahat ettirmeye çalışacağız.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz. Tahsin Hoca gelecek ama değil mi? Bir sorun yok.
Her şey planladığımız gibi gidiyor. Yalnız ödeme konusunda bir gecikme var sanırım. Finans bölümünden haber verdiler de.
Ben onu halledeceğim. Merak etmeyin.
Ödemeyi bugün almamız gerekiyor biliyorsunuz. Ona göre Amerika'ya.
Bugün yatıramazsak ne olur? Ne olur? 7 yaşında bir çocuğu göz göre göre ölüme mi terk edeceksiniz? Bunu mu yapacaksınız? Açık açık söylesenize bize. Sizin kahvenizde, piyanonuzda. Lanet olsun.
İrfan Bey, eşinizin öfkesini anlıyorum.
Sizin ölüm döşeğinde bir çocuğunuz var mı? Anlayamazsınız. Size paranızı getireceğim. Merak etmeyin. Düşün İrfan, düşün, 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 düşün. Düşün. Düşün, düşün.
Hard disk nerede? Hakan'ın görüntülerinin olduğu. Nereye sakladın?
Olmaz oğlum o iş. Biz o kozumuzu oynadık, Süleyman para mara vermez artık bize.
Ya gidip bulalım şu parayı ya. Kuyumcu soyalım, banka soyalım. Birinden mi çalacağız? Ne yapacaksak yapalım.
Abi Ege yapma Allah aşkına. Ben düşünmedim mi bunları? Olmaz oğlum. Bizim vaktimiz yok. Acil para lazım bize.
Önce hard diski alalım. Sonra ne olacaksa olsun. Dananın kuyruğu kopsun. Madem Süleyman restimizi yemiyor, o man kafanın annesine gidelim, Kudret Hanım'a. O da onu harcamayı göze alamaz herhalde.
Boş ver anasını babasını.
Nereye?
Bekle geliyorum ben.
Birazdan çıkacağım, bir şey lazım olur diye bekliyorum.
Anası babası yanında. Sen ne yapacaksın ki?
Elimden bir şey gelse yaparım Süleyman.
Egemen.
Bana tavır yapma İlay. Ben o adama borç verdim, şans verdim. Hepsini harcadı. Efendi kitap faresi dedik, başıma ne işler açtı. Herkesi kendin gibi sanıyorsun. Ama insanların içinde ne gizli bilemezsin. İlay, alo.
Tamam, ben eve gideyim, arayacağım seni Süleyman.
Eda? Abla?
Egemen.
Aa sen burada mıydın? Göremeyince gittin zannettim ya.
Yok, gitmedim. Siz Eda ile bu kadar yakın mıydınız ya?
Yakın mıyız? Değiliz yani. Ya biz aynı mahallede büyüdük. Yıllarımız beraber geçti. Ya ben vicdan azabından ne dediğimi ne yaptığımı biliyor muyum ya? Of.
Tamam.
Bak enişten sana ne getirdi.
Bak ne getirdim sana. Aslanım benim, aslanım, aslanım.
Sevdin mi?
Sevdin mi?